Altın fiyatlarındaki hareketlilik devam ediyor. Merkez Bankası'nın faizleri yüzde on dörtte sabit tutmasının ardından Fed'in yirmi beş Ocak'ta yapacağı açıklamalar beklenilmeye başladı. Peki gram altın düşer mi yükselir mi? sekiz yüz lira altı gram altın için alım fırsatı mı? Uzmanlara göre önümüzdeki iki üç aylık sürece bakıldığında hala sekiz yüz T L altındaki seviyeler önemli alım fırsatı olarak değerlendiriliyor. Gram altın an itibariyle yedi yüz doksan beş liradan işlem görüyor. Biz Finansal Danışmanlık Kurucu Ortağı Murat Özsoy açıklamalarında ons altın dün yeni haftaya geçen haftada bahsetmiş olduğum bin sekiz yüz yirmi dolar seviyelerinde hafif inişli çıkışlı bir seyir izleyerek başlamıştı. Haftanın ikinci gününe başlarken ise A B D on yıllık tahvil faizlerinin yüzde bir virgül seksenin üzerine çıkması ile bin sekiz yüz on altı dolar seviyelerinden başladığını gördük. bin sekiz yüz yirmi doların altına geri çekilmeler olması halinde bin sekiz yüz on üç dolar şu anda önemli bir destek noktası olarak önümüze çıkıyor ifadelerini kullandı. Gram altının fiyatlamasının önemine değinen Murat Özsoy, önümüzdeki iki üç aylık sürece bakıldığında halen ısrarla sekiz yüz T L altındaki seviyelerin önemli alım fırsatları olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum ifadelerini kullandı. Hafta boyunca Fed yetkilileri para politikasına ilişkin sözlü yönlendirmelerde bulunurken, tahvil piyasalarında Fed'in bu sene dört faiz artışına gideceği fiyatlanıyor. Fed Başkanı Powell bu hafta içinde yaptığı açıklamada bankanın araçlarını ekonomiyi ve güçlü bir işgücü piyasasını desteklemenin yanı sıra yüksek enflasyonun kalıcı hale gelmesini önlemek için kullanacaklarını ifade ederek devam eden salgına rağmen ekonomi hızla güçlendi. Bu durum kalıcı arz ve talep dengesizliklerine ve dar boğazlara, dolayısıyla yüksek enflasyona neden oldu. Maksimum istihdam ve fiyat istikrarı hedeflerine ulaşmakta kararlıyız ifadelerini kullandı. Salgın sonrası ekonominin bazı açılardan farklı olabileceğini hedeflerin peşinden koşarken bu farklılıkları hesaba katmak gerekeceğini vurgulayan Powell, bu doğrultuda para politikasının sürekli gelişen ekonomiye ayak uydurarak geniş ve ileriye dönük bir bakış açısı benimsenmesi gerektiğini bildirdi. Fed Başkan Yardımcısı adayı Lael Brainard, A B D Senatosu'na katıldığı oturumda Mart'ta faiz artırımına açık olduğunun sinyalini verdi. Yıl boyunca birkaç faiz artışının öngörüldüğüne işaret eden Brainard, varlık alımları biter bitmez faiz artırımı yapabilecek durumda olacaklarını düşündüğünü söyledi. Fed yetkililerinin sözde yönlendirmeleri sonrası tahvil piyasalarında Fed'in yüzde doksan yedi ihtimalle Mart'ta en az yirmi dört baz puan faiz artışına gideceği fiyatlanıyor. A B D'nin on yıllık tahvil faizi yüzde bir virgül seksen bir ile son iki yılın en yükseğine çıkarken haftayı bir virgül yetmiş dokuz seviyesinden tamamladı. Dolar endeksi ise yüzde sıfır virgül altı azalışla doksan beş virgül ikiye gerilerken altının ons fiyatı yüzde bir virgül bir yükselişle bin sekiz yüz on yedi dolara kadar çıktı. A B D'li dev banka J P Morgan, Fed'in faiz artırmasıyla birlikte altın fiyatlarında düşüşün olabileceğine yönelik rapor yayımladı. J P Morgan analistleri Fed'in iki bin yirmi iki yılında para politikasını sıkılaştırmaya başlamasıyla birlikte altının bu adımın etkilerine karşı dayanamayacağını düşünüyor. Raporda Fed'in genişlemeci para politikasını terk etmesiyle birlikte altın ve gümüş fiyatları üzerinde iki bin yirmi iki yılı boyunca baskı oluşacağı, iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde ons altının bin yedi yüz altmış beş dolar seviyelerine gerileyeceği ve istikrarlı bir şekilde düşmeye devam etmesinin beklendiğini söyledi.
iki bin yirmi iki yılının son çeyreğinde altın fiyatları bin beş yüz yirmi dolara kadar gerileyebileceği de raporda not edildi.